Bu derste Excel'de programlama yaparken, yani kod yazarken bilmemiz gereken on altın kurala değineceğim. İlk kural her zaman yedek almaktır. Çünkü Excel'de makroları çalıştırdığımız zaman bir daha ilgili dosyadaki, ilgili çalışma kitabındaki verileri geri alamıyoruz kontrol Z ile. Bu yüzden her zaman dosyanın yedeğini alın. İkinci kural test edin. Yazdığınız kodları her zaman test edin ve ne işe yaradığını öğrenin. Bu şu işe yarar. Test ettiğiniz zaman kodların ne işe yaradığını hem öğrenirsiniz hem de yeri geldiği zaman bu kodları nasıl kullanabileceğinizi bilirsiniz. Test sırasında kullanabileceğimiz bazı özellikleri size ilerleyen derslerde anlatacağım. Üçüncü kuralımız kişisel makro çalışma kitabı kullanın. Bunu da ilerleyen derslerde anlatacağım. Yazdığınız kodları sadece o çalışma kitabında bırakmayın. Diğer çalışma kitaplarında kullanabilmeniz için kişisel makro çalışma kitabını tercih edin. Dördüncü kural kesin olun. Diğer birçok programlama dilinin aksine Excel, V B A kodlarını tahmin edemiyor. Bu sebeple kodları yazarken daima kesin olmalısınız. Aksi takdirde kodlarımız çalışmayacaktır. Beşinci kural basit ve az kod yazın. Belki de en önemli kural budur. Hem basit hem de az kod yazarsanız kodlarınızın ne işe yaradığını anlayabilirsiniz ve yazdığınız kodlar daha hızlı çalışır. Altıncı kural kodların ne anlama geldiğini öğrenin ki bu önemli bir kural. Kodların ne anlama geldiğini öğrenmeden ezbere giderseniz ilerleyen seviyelerde, ilerleyen aşamalarda zorluk çekersiniz. Bu yüzden kodlarınızın ne anlama geldiğini daima öğrenin ve hatta unutmamak için kodların yanına yorum yazabilirsiniz. Yedinci kuralımız fonksiyon kullanın. Eğer yazdığınız kodla aynı işleve sahip bir fonksiyon varsa daima bu fonksiyonu kullanın ve uzun kod yazmaktan kaçının. Kural sekiz. Farklı yolları deneyin. Her zaman yazdığınız kodlarla aynı işleve sahip farklı yollar vardır. Bu yüzden farklı yolları denemeden geçmeyin. Kural dokuz. Öğrenmeye açık olun. Daima yeniliklere açık olun. Bu şekilde kendinizi geliştirebilirsiniz. Ve son kuralımız kural on. Kod yazarken keyif alın. Eğer keyif almazsanız kod yazmak size bir işkence olarak gelmeye başlayacaktır. Bu yüzden kod yazarken mutlaka keyif almaya bakın.